Merhaba arkadaşlar, Roblox maceramıza devam ediyoruz. Köpek balığı oyunundayız şu an. Oyuna ben başladım. Köpek balığı etrafımızda dönüyor. Hemen uzaklaşalım. Hemen uzaklaşalım. Karanlık teknemiz burada. Şu silahımızı da hazır edelim. Allah abi, senin nasıl bir teknen var ya? Dur tepeme çıkacaksın abi. Biz birbirimize destek olmamız lazım köpek balığına karşı. Neye ateş ediyorsunuz? Neye ateş ediyorsunuz? Hani nerede köpek balığı? Karanlıkta gözükmüyor da. Allah, koca tekneye saldırdı. Allah, tekne ters döndü. Arkadaş yeni al, bu denizaltı değil ya. Denizaltı değil bu. Kurtul buradan, kurtul kurtul. Denizaltı değil bu. Allah, tekne batacak şimdi ya. Tekne batacak. Çık oradan, çık oradan, çık oradan. Tekne batacak ya. Şöyle buradan bir kurtulmaya çalışalım bakalım. Oksijenimiz bitiyor. Hey, alo. Evet, çık artık dışarıya. Heh. Oh, kurtulduk be. Gündüz doğmuş. Var ya, az daha tekneye batırıyorduk. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle şey yapalım, uzaklaşalım bir. Vallahi bu yalayı köpek balığı talan ediyor. Of of. Nerede bu köpek balığı ya? Kaç köpek balığı geldi, kaç. Kaç köpek balığı geldi. Şu yalayı bir dönelim bakalım. Var ya, tüm tekneleri parçalamış. Biz suyun altında cebelleşirken. En son biz kalacağız herhalde. Nerede, buna birkaç tane sıkalım da. Nerede bu köpek balığı? Göremiyorum da. Neredesin kardeşim? Bak korkuyorum, yaklaşamıyorum ha. Heh, şurada. Kardeşim bak, sen de gelip bana çarpıyorsun. Şappadı şappadı şappadı.
Evet arkadaşlar, bu yalayda bir yerlerde. Gelince sıkacağım hemen. Yani silahımız da boşalmış var ya. Ucuz yırttık. Nerede o? Neredesin lan köpek balığı? Oh. Köpek balığı gönderildi arkadaşlar. Ama tabii bizim bir katkımız olamadı. Kaç? 100 diş kazanmışız. 0 yıldız 100 diş. Olsun. Bakalım hemen bir macera daha başlatalım. 10 saniye sonra bir macera daha başlıyor. 7 saniye sonra. Evet, haydi bakalım. Bonus round voting diyor. Bonus round oylanıyormuş. Bakalım bonus round'da kim seçilecek? Shark Scramble seçiliyor şu an. Kim seçildi kardeşim? Bu seçildi. Vallahi şimdi farklı bir yere şey yaptık ama oillik bilmem ne diyor. Ben bunu ilk defa oynuyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz bakalım. Allah. Köpek of of, bu ne ya? Oo, çok korkunç bir köpek balığı salla ya. Allah'ım. Ne yapacağız şimdi? Ben de bu silahımı alayım bari. Aa, millet sıkıyor sağa sola. Ne yapıyorsunuz abi ya? Allah, suya düştüm. Köpek balığı bana saldıracak. Nerede bu köpek balığı? Ah. Arkadaşlar ya. Köpek balığı beni götürdü. Yedi köpek balığı beni. Çiğ çiğ yedi.
Köpek balığı var ya, beni karşılaştık ama of. Köpek balığı beni yedi ya. Nutkum tutuldu. Gerçekten nutkum tutuldu. Şu an o şeyin bitmesini bekliyoruz. Bakalım bitsin, yenisine başlayacağız. Bu yalayı bir keşfedelim bakalım. Bu yalarda neler varmış. Bu esnada botumuzu yapalım. Biraz payımız var. Buradan yeni bir bot ekleyelim bakalım. Şuraya gelelim tekrar. Bu ne? 308 diş. Benim kaç dişim var? He, bu 2000 dişmiş benim. 308 dişim var ya. Gelelim kendi botumuzu bari modifiye edelim. 22 dişe bir tane tahta şey koyabiliyor. 50 dişe bundan koyuyoruz. Bundan alayım ben bir tane. Bu neymiş ya? Bundan da alayım bir tane. Sonra silah silah abi silah. 1500. Ben paya biriktirip bunlardan alayım ya. Payımı boş yerlere harcamayayım. Neyse yeter bu kadar. Evet arkadaşlar. 26 saniye sonra yeni macera başlayacak. Hemen bekliyoruz yeni maceranın başlamasını. Zıplaşmayın lan, zıplaşmayın. Ne heyecanlısınız ya. Köpek balığı gördüğünüzde mi korkuyorsunuz? Allah'ım Allah'ım köpek balığı gördüm. Allah'ım Allah'ım hayatımda ilk defa köpek balığı gördüm. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Korkmayın arkadaşlar, sakin olun ya, sakin olun. Birazdan biz o köpek balığını var ya, of of. Ha, bir helikopter geliyormuş. Gelsin bakalım. Board helikopter now diyor da helikopteri nereden bineceğiz abicim ya? Helikopter nerede arkadaşlar? Helikopter leaving diyor da. Helikopteri göremedim ki ben. Şuralara gidelim. Buralarda neler varmış? Burada bir mağaza varmış.
Buraları bir keşfedelim bakalım. Buralarda neler var? Ben anlamadım ya bu oyunu. Yani şu an ne yaptığımı anlamadım açıkçası. Helikopter ayrılıyor diyor ama helikopter nereden ayrılıyor? Nereye gidiyor? Allah. Vallahi şey kazandı. Tamam, şimdi anladım. Kimse arkadaşları öldüremedi. Şarkı kazandı bu sefer ya. Şarkı öldüremedik. Helikopter de gitti. Herkes de öldü. Evet arkadaşlar, bu maceramızın da burada sonuna geldik. Bu sefer köpek balığı bizi öldürdü. Biz onu öldüremedik. Bir sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.